Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz arkadaşlar. P U B G girelim. P U B G. Hadi bakalım. Evet, oğlum hadi lan. Oğlum adam bunda siyah ekran diye telefonu kapatır lan. Hadi. Tercan Games anladık. Artık şeyleri okumam istiyor galiba. Evet, okuyamıyorum çünkü, çünkü çok ilginç yazılar var. Siz okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Hadi. <clears throat> Ah. Bak şurada direkt çıkması lazım. Aa, çıktı. <laughs> Hadi. Bir mobizeni şuraya alayım. Şurada Alman Alman yazılar yazıyor, gördün mü? Alman mıydı? Amerika mı? Hiç, hiç bilmiyorum. Cam böyle kırılmaz bu arada. Hadi. Aha. Evet. Tekrar yüklenecek. Ya oğlum tamam, iptal. Bu ekran mı atacak? Ne ya? Sana ya. Benim karakterimi biliyorsunuz zaten. Gegner Gegner What? <laughs> Te tekrar aynı olacak. Olmazsa yani ben <laughs> günah benden kaçar. Hadi bakalım. Aa, oldu. İlk de olmamıştı, şimdi oldu. Ona yuh derim ben şu an. Yuh. <laughs> Tamam, kapat. Aa, kuş. Taklatan kuş. Yaptı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kuş almak istiyorum. Ve kuş alacağım ben.
Başladım. Lan bir V S atsaydık keşke keşke. Hayır. Hayır. Keşke V S atsaydık. Arkadaşlar. Hadi başla. Başlamıyor ya. Başlasana. Evet. Arkadaşlar hazırım. Ayak sesleri galiba.
Iken selamünaleyküm.
Aha. Aleykümselam abi. Aleykümselam.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam. Abi neredesin?
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş geldik kardeş, hoş bulduk. Sen kaç numarasın?
Selam abi.
Ben hesaptan o kadar bilgim yoktu ama bir numara olabilirim ben ya.
Arkadaşlar.
Ne, sen adın ne?
Arkadaşlar ben bunu takip etmeyeceğim. Hoparlörü de kapatacağım. Hadi görüşürüz. <laughs> İki tane de komik maçlar ya. Uçak hadi uçak. Ya ben atlıyorum. <laughs> Vallahi. O kadar beklemem. Böyle atlıyorum. Görmemiş olabilirsiniz ama şimdi görebilir. Şu an evlerden sizi görmesin. Mal gördüm. Ama geldim. Oradan. Hadi. İniş. Finish. İniş finish. Olmadı. Bak oraya gitmeyeceğim. Orada çok insan var. Bize göre, bildiğinize göre burada çok insan var. Burayı siz atlamayın yani. Ölürseniz küfür edersiniz. Of. Lan dur. Basma. Ha. Kapının içinden geçtim. Basmakla böyle. Ayak seslerimi duyuyorsunuz mu? Ama olmaz böyle abi.